Asenat. Benim kızım bugün oturuyormuş. Benim yaralı kuşum. Annem bir türlü senin yaranı maran olamadı. Bakan o gözlerine kurban olurum. Keşke elimden başka bir şey gelseydi. Keşke canımı isteselerdi canımı verirdim ama yeter ki senin kurtulmasını, senin kurtulmanı istiyordum. Ben bu dünyada başka bir şey istemedim ki. Senin rahat bir nefes alman için canımdan bile vazgeçerim. Prensesim, seni o gözüne kurban olurum. Seni o boynuna kurban olurum. O tutamadığım boynuna kurban olurum. Yaralı yavrum. İyileşeceksin. Bu kötü günler de geçecek, kurban olurum ben sana. Benim kızım da iyileşecek. Benim kızım da başaracak.